Arkadaşlar burada çok güzel hediyelik eşyalar var.
Benim sana dediğim işte bunlar.
Evet arkadaşlar bakalım şimdi Selin ne beğenecek?
Benim sana dediğim şunlar. Şunlardı benim dediğim.
Sen ne istiyorsan ondan al anneciğim. Bak bunlar da çok güzelmiş Selin.
Hani dört.
Ay Selin bu ne kadar ağır böyle. Ne istiyorsun annem?
Sana bundan al.
Bu ne ki?
Hani benim sana dediğim bunlardı.
Bu ne ya Derin? Tamam alabilirsin. Şunlar da çok güzelmiş. Selin bir şey söyleyecektim. Sen kar küresi istiyorsun. İstiyorsan kar küresi alabilirsin anneciğim.
Ama ben öyle kar küresi değil.
Ya da
Mı?
sen ne istiyorsan al kendine.
Bak bu değil tam ben.
Yakışır. Bir tane sepet al Derin kendine.
Keşke derinin yılbaşı süsünü buradan alsa.
Sepetin içine koy annem aldıklarını. Selin böyle bir bardak da alabilirsin anneciğim kendine yılbaşına.
Hani kaç para hakkımız var ya?
Anneciğim şöyle söyleyeyim.
üç yüz.
bin lira senin hakkın var. bin lira da Derin'in hakkı var. Toplamda iki bin lira.
Hani beş yüz beş yüz olsa.
iki bin lira hakkınız var.
Ben beş yüz.
Hayır bin lira. Kendine sen ne istiyorsan al.